The Hercules'den hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size çok çılgın ve çok zorlu bir parkurla karşınızdayım. Video anlatımına ve videoya geçmeden önce dilerseniz takımların isimlerini, sonra kaptanlar hakkındaki görüşleri alalım. Sağ tarafında yıkımcılar grubu, sol tarafında ise imhacılar grubu var. Dilerseniz kaptanlar hakkındaki görüşleri alalım. Sağ tarafında yıkımcılar grubunun kaptanı Baran var. Baran, sence antrenman nasıl? Karşı takım ve kendi takımın hakkındaki görüşlerini.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Parkur zor gibi görünüyor. Öncelikle Mete abinin emeğine yüreğine sağlık. İsmimizde zaten belli olduğu üzere Yıkımcılar takımı. Zor bizim için bir nevi bebek oyuncağı diyebiliriz. Karşı takımı yakıp geçeceğimize hiç şüphesi olmasın. Kendi takımıma sonsuz güvenim var. Tam güvenli takım diyebilirim. Benim sözüm bu kadardı. Tekrardan Mete abinin emeğine yüreğine sağlık.
Eyvallah. Şimdi sol tarafındaki imhacılar grubunun kaptanı Murat var. Murat.
Evet, selamlar arkadaşlar. Ben Murat. Bugün Mete abi güzel bir video hazırlamış. Bizi çağırdı. Biz de sağ olsun geldik. Ondan sonra arkadaşlarım takımı biz seçtik. Ben seçtim. Takımım güzel. Yani kazanacağız. Bunları imha edip geçeceğiz. Bunları imha edeceğiz böyle. Bomba imha edermiş gibi imha edeceğiz ve biz kazanacağız. Bunlara da tebrikler bu arada.
Takımlar ve takım kaptanlar hakkındaki görüşleri aldık. Dilerseniz video anlatımına geçelim. Parkur şu şekilde olacak arkadaşlar. İlk başta lastiğin içine girip ayaklarınızı sabitleyerek 10 tane mekik çekeceğiz. 10 tane mekik çektikten sonra hemen hızlı bir şekilde ikinci hareketime geçeceğim. Bu da şınav olacak. 10 tane şınav çekeceğiz. 10 tane şınav çektikten sonra da 10 tane squat çekeceğiz. 10 tane squat çektikten sonra hızlı bir şekilde lastiği alıp şu görmüş olduğunuz kalasa doğru gideceğiz. Kalası bu hizasına geldiğimiz zaman komando dansı şeklinde şu görmüş olduğunuz küp taşların olduğu yere gideceğiz. Bu küp taşların olduğu yere geldikten sonra da 10 tane yukarı omuz basacağız.
Küp taş yerine atıp daha sonra hızlı bir şekilde görmüş olduğunuz bu tahtanın olduğu yere doğru gideceğiz. Burada ise lastiği karşı tarafa atıp bir nevi basamak gibi kullanacağız. Üstünden atlayıp 10 tane dik çekeceğiz. 10 tane dik çektikten sonra da hızlı bir şekilde bu görmüş olduğunuz tahtanın altından geçeceğiz. Bu küçük tahtanın oraya geldikten sonra da lastiği alıp üstünden atlatıp siz de üstünden atlayacaksınız. Daha sonra lastiği hızlı bir şekilde götüreceksiniz. Ve sonra burada görmüş olduğunuz kazıklara dokunup takım arkadaşlarınızın yerine doğru gideceksiniz. Takım arkadaşınız bir sefer böyle yapacak. Tekrar aynı şekilde gelecek. En son takım arkadaşlarınızla beraber toplu şekilde karşı camların oraya doğru gidip en sonuncu arkadaşınız buraya gelecek. Daha sonra lastiği alıp şu görmüş olduğunuz kazığa geçirmeye çalışacak. Sonra geçirdikten sonra takım arkadaşlarınız seçili bir kişi buraya gelecek. Daha sonra şurada görmüş olduğunuz taşlarımız var. Normalde 7 tane var. Ama ben video anlatım amaçlı 3 tane koydum. Misal buraya geldiniz. Şurada görmüş olduğunuz 3 tane cam şişemiz var. Takım arkadaşınızın seçili bir kişi camlara vurmaya çalışacak. Ben hiçbirini vuramadım. Hiçbirini vuramadığım için her vuramadığınız bir ıskada 10 tane şınav çekeceksiniz. Yani ben 3 tane vuramadığım için 3 tane vuramadığım için 10, 20, 30 tane şınav çekeceğim burada.
Çektim. Burada sizin kaç ıska yaptığınıza bağlı. Kaç ıska yapıyorsanız arkadaşınız o şekilde çekecek. Yani her bir ıska 10 tane yerine geçiyor. Takım arkadaşınız vuramadı. Karşı takım sizin cam şişenizi vurduğunda karşı takıma ceza yazılıyor. Size de atış geçerli oluyor. Bunu demek istiyorum. Diliyorsanız parkura ve takımların kapışmasına geçelim.
Antrenman ve parkurun sonuna geldik arkadaşlar. Bizden bu kadardı. Videoyu kapatmadan önce, yani kapanışa gitmeden önce size bir şey söylemek istiyorum. Hani biz bu şartlar altında videolarımızı çekiyoruz. Pisleniyoruz. Yeri gelince hani bir yerlerimiz sakatlanıyor ama biz yılmıyoruz. Hiçbir zaman da pes etmeyeceğiz. Böyle videolar daha çok gelecek. Biz pes etmeyeceğiz arkadaşlar. İnşallah bize destek verirsiniz. Bir gün bu desteklerinizi karşılığını alacağız. Ondan hiç şüphem yok. Kapanışa geçmeden önce takımların hangi takım kaybetti ve daha sonra da kaptanlarla beraber, takım kaptanlarıyla beraber takımlar hakkındaki görüşleri alalım. Sol tarafında İmhacılar takımı vardı. İmhacılar takımının kaptanı Murat'tı. Murat, kaybettiniz. Sence kaybetmenizin en büyük nedeni neydi?
En büyük nedeni Devran'dı. Devran neden? Çünkü Meral arkadaşımız, takım arkadaşımız burada tekeri lastiği götürürken bu burada squat çekiyordu. Ondan sonra o orada komando dansı yaparken bu burada yeni bitirmişti. Yeni götürüyordu yani lastiği. İşte ondan sonra da oradan gide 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 arkadaşımız Meral, takım arkadaşımız oradan dips yaparken, dipsi basarken bu yeni şey yapıyordu. Komando dansını yeni yapıyordu. Ondan dolayı, ondan nedeniyle kaybettik. Yani bomba imha oldu.
Umut, sence en büyük neden neydi kaybettiğinizde?
Bence de gerçekten kaptanımızın dediği gibi bu arkadaş yüzünden oldu. Bu arkadaş bizim takımda olmasaydı eminim biz kazanırdık. Yani bütün kabahat bu arkadaş yüzünden, bütün hatalar bu arkadaş yüzünden.
Bir de şunu da söyleyeyim abi. Gerçekten parkuru da geçen seferkinden daha zor olmuş. Şöyle göstereyim, ellerimiz hep çamur oldu, üstümüz başımız battı. Gerçekten emeğine sağlık abi.
Devran, bütün silahlar sana çevrildi.
Öncelikle yarış eğlenceliydi, iyi yarıştı. Karşı takım da iyi oynadılar. Kaybettiğim için üzgünüm. Diğer takıma desteklemediğim için üzgünüm onun için de. İyi yarıştı, güzeldi.
İmhacılar takımı görüşlerini aldık. Dilerseniz kazanan takımı yani yıkımcılara bir söz verelim. Yıkımcıların kaptanı da Baran'dı. Baran, kazanmanızdaki en büyük neden neydi ve parkur nasıldı?
Parkur güzeldi, yorucuydu ve eğlenceliydi. İçinden güzel anda yaralıydı. Yani böylelikle karşı takımın havasına dindirdik. Güzeldi. Zaten ben kendi takıma güveniyordum. Eğer böyle videoların daha devamını gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip yorum yapabilirsiniz. Bir de kanala abone olursanız teşekkürler.
Barış?
Parkur güzeldi. Karşı takımı da tebrik ediyorum. İyi savaştılar. İyi oyundu. Emeğine sağlık öncelikle. İyi oyundu.
Menaf?
Öncelikle Metehan abi çok iyi bir parkurdu. Eline emeğine sağlık. Karşı takımın havasını söndürdük. Bombasını da durdurduk Mete abi. Takım çok iyi bizim. O yüzden hep böyle giderse biz yeneceğiz.
Takımlar, kaptanlar, takım ve kaptanlar hakkındaki görüşleri aldık. Video bu kadardı arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Umarım izlediğinizde değmiştir. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Yani yorumlarda da inşallah böyle belirtirsiniz ne tarz videoların gelmesini istiyorsanız. Kanalıma abone olmayı ve zil butonuna basmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Sporla kalın. Allah'a emanet olun.